Merhabalar. Annelerin büyük sorunu gaz problemi, bebeklerin gaz problemi, annelerin büyük sorunu tabii ki. Gaz nedir? Gaz gelişmemiş bağırsak sendromudur. Aslında genelde 15 günden sonra, 2-3 haftadan sonra başlar. 5. 6. haftaya kadar böyle en yüksek seviyeye ulaşır. Ondan sonra yavaş yavaş azalır. 3-4 ayda biter. Ama alerjik bebeklerde bazen bu 6 ayda sürebilir. İlk günler daha bağırsak, işte ne dedik? Bağırsak gelişmemiş bağırsak sendromudur. İlk günlerde hatta böyle buradan emzirirsiniz, buradan sürekli kaka yaparlar. Sürekli günde 10, 15, 20'ye kadar bazen ama az az fışkırta fışkırta kaka yaparlar. Ama 15 günden sonra bebeğiniz birden böyle ıkınmaya başlar. Bazen 10. günden sonra da başlar. Bu sefer hafif hafif bağırsak kıvrımları oluşmaya başlıyor ve bağırsakları dolmaya başlıyor. Tabii ıkınması sizi rahatsız etmesin çünkü ıkınırken bebişleriniz acı duymuyor. Ne yapmaya çalışıyor? Ikınarak onu itmeye çalışıyor, bağırsağını doldurmaya çalışıyor. Tabii ki sıvı olduğu için daha geç doluyor. Bu ara ıkınmalar başladıktan sonra biraz çişler artıyor, kakalar yavaş yavaş azalıyor ama daha pütürlü, daha kıvamlı olmaya başlıyor. Tabii ki gün içinde bu ıkına ıkına ilerletmeye çalıştığı havalar, tabii ki mide kapakçığı olmadığı için de bu ara hava yutuyor. O havayı patlatacak enzimler, floraları daha gelişmemiş olduğu için de o havalar birikiyor, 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 birikiyor. Özellikle şu ince bağırsak kıvrımlarında ne oluyor? Akşam, genelde akşam 6'dan sonra diyoruz. 6, 9, 11, bazen gün içinde de ağlama krizleri oluyor. Eğer haftada 3 gün 3 saatten fazla ağlama krizleri devam ediyorsa buna kolik diyoruz. Burada yapılacak çok fazla bir şey olmuyor. Onun için gün içinde bizim gaz masajlarını yapmamız gerekiyor ki akşama birikmesin. Burada işte beyaz gürültü dediğimiz müzikleri açıyoruz akşam saatlerinde. İşte fön makinesi sesi, elektrik süpürgesi sesi, su sesi, sesi. Ancak o şekilde sakinleştirebiliriz. Tabii ağladıkça daha çok hava yutuyor. Daha çok hava yuttukça daha çok gaz oluyor. Bir kısır döngü içinde gidiyorsunuz. O yüzden de biz gaz problemini gündüzden masajları düzenli her altını açmadan önce yapıyoruz ki akşama gaz birikmesin. Gazlar özellikle alerjik bebeklerde, inek sütü ya da süt proteini alerjilerde bu nasıl fark ediyoruz? Bunda böyle gaz daha uzun ıkınıyorlar ve böyle mukuslu, böyle daha pütürsüz ve mukuslu, şeffaf bir, bazen yeşilimsi, normal yeşil kaka önemli değil ama böyle saydam gibi şeffaf bir yeşil kaka yapıyorlar ve onlar da gerçekten çok fazla gaz sancısı oluyor. Biz gaz sancısını azaltmak için olabildiğince 15 günden sonra, çünkü ıkındıkça kusmalar da başlıyor. Azaltmak için özellikle daha çok dik beslemeye çalışıyoruz. Çünkü yer çekimine karşı daha itsin diye. Başının altını biraz daha yükseltiyoruz ama yastık koymuyoruz yatağın altını. Çünkü yer çekimine karşı biraz itebilsin diye.
Gaz masajları birçok anne de siz de belki öyle düşünüyorsunuz. İşte o ağrı anında ya da altını açarken çok aç, bana gaz masajı yapmama izin vermiyor diye. İlla yatarak önünüzde ona masaj yapmak zorunda değilsiniz. Siz şu şekilde sarılıp ona da bu şekilde, işte demin birazdan videoda göstereceğim size zaten. Şu şekilde de gaz masajını yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ayaklarını hafif hafif şöyle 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 itip buradan ince bağırsaklara baskı yapıp bu şekilde de gazını masajlarını yapabilirsiniz. İlla orada durmuyor diye masaj yapmayacağız diye bir şey yok. Biz masaj yaparken o karın kasıyla bizi itiyorsa doğru yapıyoruz demektir. Ne yapacağız? Biraz yediklerimize, içtiklerimize gene biraz dikkat edeceğiz. Özellikle inek ve dana ürünleri, eğer alerjik bir durum varsa zaten doktorunuz da sizi yönlendirir. Ona uygun bir beslenme yapacağız. Bebeğimizin burnunun açık olması gerekiyor. Çünkü burnu tıkalıysa çok hava yutar ve daha çok gazı olur. Bebeğimizin burnunun da açık olmasını mutlaka sağlayacağız. Şimdi ben size bir tane her altını açmadan pratik hemen hızlıca yapacağınız bir gaz masajı göstereceğim. Bir de gün içinde eğer yapabiliyorsanız 2-3 defa yaparsanız uzun bir masaj göstereceğim. İkisini bir arada yaparsanız inanın gaza %80 bir etkisi olur. Böylelikle bu gaz kolik dönemini çok daha minimumda, tabii ki biraz ara ara sancılar olur ama en minimumda atlatmış olursunuz. Şimdi uygulamayı size gösteriyorum. Ve gaz kolik masajını nasıl yapacağız bebişimize, onu size göstermek istiyorum. Bir tane masajımız çok kısa, demin de söylediğim gibi çok kısa. Onu her altını açmadan yaparsak çok çok iyi olur, çok etkili olur ve mutlaka karnı açken yapmamız gerekiyor. Diğer uzun masajımız var, onu da göstereceğim. O uzun masajı da günde en az 2-3 defa yaparsak bebeğimizin gazlarının çok çabuk atmasına neden olur. Çıplak da yapabilirsiniz. Üzerine body de olabilir. İlla her seferinde yağlamanız gerekmiyor. O yüzden de ben şimdi body ile yapıp size bu şekilde göstereceğim. Gene de altına bir havlu koydum. Kendini güvende hissetsin diye. Ya da çıplak yapacaksanız şu şekilde yapacağız. Yani şey yapacaksanız üstten de yapabiliyorsunuz ama çıplak, bebişim çok çıplak değil. Hatta ellerini de şöyle çok oynatıyorsa, çok izin vermiyorsa hemen şöyle koydum. Kendini daha güvende hissetsin bebişimiz. Bebeğimizin tabii bu masajı yaparken mutlaka izin vermesi gerekiyor. Çok gaz sancısı varken yapmıyoruz. Çok ağrısı varken yapmıyoruz. Bebeğimizin oldukça sakin bir zamanını seçmeye çalışıyoruz. Tabii altını açmadan yaptığımız için biraz açlıktan da ağlıyor olabilir. Şimdi bebek yağını nasıl kullanıyoruz, masaj yağını? Bebeğimizin hiçbir zaman cildine sıkmıyoruz. Mutlaka elime minicik sıkıyorum. Sadece ben onu yumuşak dokunayım, ilgisini çekeyim.
Şöyle bir de elimi ısıtayım diye. Elimi güzelce yağladım. Ne yapıyorum? Şimdi ne oluyor? Ne demiştim? Bağırsak kıvrımları, özellikle ince bağırsak kıvrımlarında bebeğimizin karın kasları gelişmediği için, itemediği için dolaştırıp dolaştırıp tabii ki bu yanlarda hava blokları, bağırsak kıvrımlarında hava blokları oluştuğu için onlar birikir birikir. Özellikle akşam saatlerinde, akşam 6, 9, 11'den sonra gaz yapar, sancı yapar. Ne yapıyorum? Hemen altını açmadan bu karın kasları gelişsin, burada birikme olmasın diye 4-5 defa şöyle parmak uçlarımla baskı veriyorum. Çok bastırmadan 4-5 defa topluyorum. Bağırsak çıkışı burası. Ben çıkışa doğru onu itmeye yardım ediyorum. Önce geniş şu mideden de hafif alıyorum. Biraz daha alta şöyle ince bağırsakları baskı yapa yapa parmak ucumla çıkışa doğru itiyorum. Sonra midedeki gaz kalmasın, onu beslenirken kusturmasın diye mideden de aşağı alıp süpürüyorum. Yani pratik olarak hemen topluyorum. Çıkışa doğru saat 5 hizası çıkış gibi düşünün. Çünkü ters taraf gibi değil. Ters C yarım ay. Topluyorum. Çıkışa doğru küçülte küçülte daire ittim. Buradan süpürüyorum. Kısa masajımızda hemen her altını açmadan önce 200 saatte bir beslemeden önce değişi yapabilirsiniz. Şimdi uzun masaj yapıyoruz. Bu daha etkili oluyor. Elimi şöyle tam göğüs kafesinin altına koyuyorum. Şöyle bir elim gelirken şuradan baskı yapıyorum. Burada ince bağırsakları baskı yapıyorum. 5, 6. 6 periyot gibi düşün. Dizlerini kırıyorum. Ama böyle çok ileri geri açmıyorum. Şu şekilde karnı hafif 1, 2, 3, 4, 5. Tabii bez bağlı kalsın, üstünüze fışkırtabilir. Şöyle 3 set yapıyorum. Bu ara bebeğinizle konuşun, müzik açın. Şöyle 6, şu şekilde. Tabii ben bu gaz masajı yaparken o karın kasıyla beni itmesi lazım etkili olması için. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayaklarını şöyle hafif kaldırıyorum, kırıyorum. Şöyle gene bir aşağı doğru bir 5-6 kere bir baskı yapıyorum. Şimdi bağırsak çıkışı bura ama bazen işte buralarda hava blokları oluşuyor. Onları ben o hava bloklarını açmak için göğüs kafesinin altından şöyle karnını güzelce açıyorum. Bu ara bebişimizle mutlaka konuşun. Şöyle şöyle yanlara doğru blokları yok ediyorum. Tekrar her şeyin arkasından 1, 2, 3, 4, 5, 6 yapıyorum. Tabii çıkış burasıydı. Hemen bu tarafa doğru bir tarama yapıyorum. Böyle geliyorum, o tarafta kalmayalım diye. Hemen gene 1, 2, 3, 4, 5, 6. En sonunda da ilk masaja çok benziyor. I love you masajıyla bitiriyoruz. Hem ona bebişimizi sevdiğimizi söylüyoruz. Mideden alıyorum çıkışa I. Çıkışa doğru ters L, çıkışa doğru ters U. Yani I, Love you masajı yapıyorum. Ondan sonra dik bir şekilde beslersem ben onları çıkışa doğru ittiğim için bebişimiz de üstten süt gelince hepsini patır patır bütün gazlarını atmış ve rahatlamış olacak. Tabii ki bunu gün içinde yaparsak akşama gaz birikmesin ama akşam karnı şişti, gaz oldu yaparsan daha çok canı yanabilir. Onun için gün içinde her altını değiştirmeden yapalım. Size gazsız mutlu günler.